Volkswagen Caddy kontak tamirine geldik arkadaşlar. Burası Samandıra. Karşıya geldik motosikletimizle. Şu an müşteriyi bekliyoruz. Hazırlandık. Çantamız hazır. Müşteri gelince kontağı tamirine başlayacağız. Arkadaş anahtar farkıyla servis motosikletimize geldik. Samandıra'dayız. Neyiniz var? Anahtarı alabilir miyim?
Şey dönmüyor kontak ya.
Kontak dönmüyor. Burada kalıyor.
Aynen.
Bura neresi?
Sancaktepe. Samandıra Hanlar Mahallesi.
Samandıra. Kaç modelde araba?
2012.
Eyvallah. Hemen bakıyoruz, yapacağız. Evet arkadaşlar, 10 dakika. Hemen hemen 10 dakika. Kontak tamiri başarılı. 0544 505 69 69.